Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Hayalin gönlümün tepelerinde gezindi. Bu bir serap olsa da hafakanlarım dindi. Andım yine seni, her şey yadımdan silindi. Keşke hep aşkınla oturup aşkınla kalksam, ruhlar gibi yükselip de ufkunda dolaşsam, bir yolunu bulup gönlünden içeri aksam, keşke hep aşkınla oturup aşkınla kalksam. Anlasam vuslata ne zaman ferman gelecek, hicranla yanan gönlüm durmadan inleyecek, İnleyip en taze hislerle bekleyecek. Anlasam vuslata ne zaman ferman gelecek. Kalbim bir güvercin gibi titrerken adından, ne olur sana ulaşmam için kanadından, bana bir tüy ver, pervaz edeyim hep ardından. Kalbim bir güvercin gibi titrerken ardından. Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül, gel o bayıltan renklerinle gönlüme dökül. Vaktidir ağlayan gözlerimin içine gül. Ey kupkuru çölleri cennete çeviren gül. Mecnun gibi arkanda koşan kulun olayım. Bir kor saç içimi ocaklar gibi yanayım. Sensiz geçen bu acı rüyadan kurtulayım. Mecnun gibi arkanda koşan kulun olayım. Aklım uzakta kaldığı günleri saymakta. Ruhuma sisli dumanlı bir kasvet yaymakta. Göster çehreni ki güneş gruba kaymakta. Aklım uzakta kaldığı günleri saymakta. Son demde hiç olmazsa gurubum tülü olsun. Gönlüm ufkunun en taze renkleriyle dolsun. Her yanda tamburlar çalınsın, neyler duyulsun. Ne olur hiç olmazsa gurubum tülü olsun. Ne olur hiç olmazsa gurubum tülü olsun.